Bugün yirmi iki Ağustos Cuma günü ve bu araç sabahtan belli köpekleri topluyor. Saatlerdir köpekler aç mı susuz mu, hatta ölü mü yaşıyor mu belli değil. Ve başında hiç kimse yok. Ne olduğu da belli değil. Saatlerdir burada bu araç. Köpekler de sabahtan belli bunun dışında. Plakası bu araç. Kimse yok sabahtan belli. Yer Kemerhisar. Niğde Kemerhisar. Araç bu. Köpekler sabahtan belli bu aracın içinde. Hiç gelen giden uğrayan kimse yok. Bu köpekler aç mı susuz mu, hatta yaşıyor mu o bile belli değil. Gördüğünüz gibi.